Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugün neler olacak. Nereye gidiyorsun lan? Reis sen yeni mi geldin? yirmi canlısın. Gene mi öldü oğlum bizim şey? Oo inek. Oo pişmiş. İnek nereden geldi lan buraya? Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Odun kesen adamımız var burada. Burada boş boş gezen bir adam. Şurada bir ayı var. Ayıyı hemen tak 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 vuralım. Oo öldü ayıcık. Şimdi biz bir ev yapıyorduk galiba. Oraya bakalım bizim eşyalarımız yetiyor mu? Bu beyefendi ne istiyor? Bakalım hemen. Arkadaşlar köy geliştikçe daha kibar konuşuyorum artık. Ne istiyorsun? yüz on yedi tane taş istiyorsun. üç yüz yirmi sekiz tane ip istiyorsun. Oğlum bu daha az değil miydi ya? E gene dünyanın ipini istiyorsun sen. Burada ne var? Onu al. E biz nasıl yeteceğiz sana? Neyse o zaman. Abi bıktım artık ya. Allah'a billaha bıktım ya. Sen taşlı olanları yap da ipi boş ver ya. İpi sonra yap ya. Olmuyor mu öyle? Bak ipin de var senin. Al cam da vereyim sana. Tohum da vereyim lan. Yok ya boşuna doldurmayalım. Çimenleri ver abi. Bunlar çöp ya. Kurban olduğum. At şunları şöyle. Çöp bunlar. <coughs> Buradan taş maş alalım biz. Taşları aldık. Altın cevheri falan da var. Güzel. Odunları ver abi sen bize. Güzel, kesmeye devam et koçum sen de. Köyümüz gelişiyor. Bunu da yiyemedik lan. Gel bakalım şuna. Heh. Köyümüz gelişiyor. Gençler. Aç bakalım. Oo, taş da bitmiş ya. At bakalım. Şuraya da yalandan çiğ balık atalım. Buraya odunlarımızı sallayalım. İpimiz hala var burada. Olan iplerle idare etmiyor musun? Sen benden bir şey çalıyor mu? Çalmıyor. Güzel. Ne yapalım abi? Şu tarafa doğru gidelim. Bizim bak memur mu bu? James Smith. Reis sen ne yapıyorsun? Yemin ediyorum var ya. Eyvallah. İyiyim. Sen nasılsın? Oo, burada domuz cenneti var. Tek yemeğin de pişmiş gelsin lan. Yapma oğlum ya. Oo, oo, oğlum hayvanlar gelmiş lan buraya. Bu kötü hayvan niye gelmiş? Bunu hemen öldür. Tamam lan. Geliyorum, keseceğim, tamam. Pişmiş. Sen hemen bir yat aşağı. Şimdi gene gideceğiz. Örümcek mörümcek kesmemiz lazım bizim. Veya akşam uyumasak gelenleri kessek. Ama köy falan da patlayabilir abi ya. Creeper mırıpır gelirse. Ne yapacağız bilmiyorum. Aa, o ne lan? Burada fare var. Fareyi de aldık. Burada bir fare daha var. Onu da öldürdük. Sizde örümcek var mı? Örümcek. Örümcek varsa şurada iki üç örümcek. İp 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 ip. İp lazım abi bize. Burada bir örümcek sesi var ama. Gelin bakalım, gel oğlum. Hop ver iplerini, ben gidiyorum. Allah. İyi ölmedik. Bu tarafa doğru. Oo burada ben eşya meşya da atmışım ya. Oo domuzlar var. Et için lazım. Ha bir tane düşüyor ya. Bundan düşmedi. Tek yedi. E bunlar niye tek yiyor? Bak zıplayarak da vurmuyorum kritik yemesin diye. Gene neyse yapacak bir şey yok. Şuna bir level basalım ya. Bunda loot'a basacağız herhalde. Deneriz abi, her şeyi deneriz, ne olacak. Pataküte pataküte diye. Oo burada ne lan bunlar? Ayılar var ya burada. Gelin bakalım ayılar. Tek çat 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 çat. Ayıdan da sağlam dayak yiyorduk ha az kalsın. Sen de gel. Öl bakalım. Balığı yiyelim. Buradan devam edelim. Tavuklar yaşasın biraz daha, belki nüfus artar. Aa, oraya atlayamıyormuşuz. Kötü oldu. E, iki kere W ile hızlanmayı kim çıkarmış ya? Şu tarafa doğru koşmaya devam edelim. Koş bakalım koş, neler var neler. Oo timsah. Ne yapıyorsunuz? Öl lan sen de. Bu işe yarıyor mu ya? Buradan şuraya bir giriş yapalım. Ya oğlum sal beni ya. E ne oldu şimdi? Canını aldım ya senin ben. Ne yapıyorsunuz siz lan burada? Oo bana çapayla saldırıyor. Köylülere bak. E ne oldu size? Bayıldınız ya hepiniz. Chestleri kilitlediler lan. Al o zaman chest'i kilitlediyseniz meşaleleri de alırım. Ben size doğal bir ışık sunuyorum, merak etmeyin. Tok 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 tok, yak şuraları yak.
Hop geldim geldim, sakin olun. Hırlamayın. Buraya geldim mi lan ben daha önce? Oo, gelmemişim gibi. Çok mutlu oldum şu an. Sen de ölür müsün? Bir yerden bir iskelet ayak sesleri duyuyorum ama gidelim bakalım yukarı doğru. Hep iki tane iskelet severiz. Dur ama. Abi yün lazım ya bana bol bol. Hop ip olur. Bunu da ver. Bu ne? Bu gereksiz bir şey herhalde. Salonu yukarı kata çıkalım bakalım bir de neler var neler. Örümcek var, severiz. Oğlum bunun gözü mözü de kırmızıydı lan. Bu sinirli herhalde. Bu oyunun sesini biraz kendi kulaklığımdan kısayım ya. Heh, gel lan uçma. Hepiniz ölün sırayla bakayım. Güzel güzel level kasıyoruz. Sağ olun. Bunları top. Oo reis. Burada iskelet var. İki tane. İki zombi, iki iskelet. Ne yapıyorsunuz lan? Grup mu yapıyorsunuz burada? Ha, vur vur anasını satayım. O ne lan? Deliye bak lan, yukarıdan atlıyor bir de aşağıya. Şu iskelet. İkisi de iskeletmiş. İki saniye bekleyin. Tamam, gereksizmiş zaten her şey. Bir daha gene bir bakalım. Unutmuş oluruz falan. Şunu şunu değiştirelim. Bunlara da gerek yok zaten. Oğlum dur da bir yemek yiyelim. Vurmayın lan. Burada neler var? Gene zombi var. Aşağı düştü onu da. Burada çapa ver. T N T de ver lan. Oğlum ben bu çakmakları değiştirmedim mi lan daha demin? Kafamda deli sorular. Reisin oraya geldik. Şuralara hemen tak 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 diye koyalım. Şurayı kaz. Ne varmış burada? Elmaslı altın. Ver abi. Yeni Omega beş. Bunlar da lazım olur ya. Oğlum gördü bizi lan. Geliyor. Tamam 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 tamam. Vallahi beni salın. Beni sal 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 sal. Şunları almadan gitmem ama. Kaç abi, patlamaya başladı deli ya. Lan çekilin lan, geliyor lan, geliyor lan. O geliyor o. Kaç abi şuradan kaç, gördü bizi. Levelleri de alalım ama. Şuradan herhalde atlasak artık bir şey olmaz ya. Kaç oğlum. Şuraya gitme acaba? Gitmişiz herhalde. Şuradan aşağı. Bak bak deli ya. Kıra kıra geliyor her şey. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ben burayı taze yakmadım mı? Niye her şey yanmamış? Yanın bakalım. Kapıyı ver lan, lazım olur belki. Bizim köye doğru yola çıkalım, akşam olsun. Orada bir iki üç vuralım bir şeyleri. Timsahlar beni salın. Sal beni oğlum, sal. Saldırmayın bak. Sizin abilerinizi kestim, öldürdüm ben. Buradan köye doğru devam. otuz üçüncü gündeyiz. otuz dördüncü gün olacağız. Ne oluyor abi? Bunlar ne? Bunlar lazım. Ver sen de öyle oğlum. Gel sen de gel. İp çıkmıyor mu abi sizden? Level de basamıyoruz daha ya. Bir saniye bir dur, ne yapıyorsun ya? Tamam devam. Buradan köyceğizimize gidelim. Tabi bunları yolda ihmal etmeyeceğiz, keseceğiz. Beni kucaklıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? İp çıkmıyor mu abi? on tane ip mi topladım ben bu serüvende? on iki mi lan ip? on iki. Şunu da atalım. İyi ya, bundan da toplamışız yirmi dokuz tane. Lazım olur. Elmas sete geçeceğiz bu arada artık. Zamanı geldi yani. Ya yapışıyor. Sizden güzel şeyler çıkıyor muydu lan? Keseyim mi sizi? Bunlar da parti yapıyor burada. üç tane. Burada bir tane var. Hemen geliyor bak peşimden. Hemen geliyor. Gel gel şerefsiz gel. Kömürler, mömürler. Geç. Şurada bizim klasik yer var. Heh, gel sen de saldır. Gelin bakalım zombiler. Size hemen ayaküstü bir kesiveren ben. Köyüme geldim bak, çekil. Heh, gel lan, sen lazımsın sadece ya. İpin çıktı mı ipin? Araya maraya düşer ha. Alalım onu da. Bu arada bizim buraları ışıklandırmamız lazım biraz ya herhalde. Şuraya bir ışık koyalım. Şuraya bir ışık. Şuraya da bir ışık koy şimdilik. Sen de mi geliyorsun? Gel gel gel. Sen nesin uçarak geliyorsun? Tek yedin. Gelin hepiniz gelin. Hepinize yeterim gelin.
Öl bakayım oğlum. Beyni meyni de düştü. Ufacık beynini. Tövbe yarabbim. Kes bunu da kes. Geldim lan köyceğiz. Korkmayın oğlum, korkmayın. Baba geldi baba. Fareye bak fareye. Fil gibi amına. Bu ne lan böyle kocaman? İpi at, yünü at bakalım buraya. Başka bizim atacağımız bir şey var mı? Yok. Burayı bir hemen alevi yak. Atılacak şeyleri atalım. Beyin meyin. Bunu at, bunu at. Cam duracak. Tohumu at, bunu at, bunu at. Diğer her şey yarıyor gibi görünüyor şu an. Kapat abi şurayı da. Buradan da taşlarımız oluyor. Taşları da koyalım şuraya şöyle. Şuraya yalandan balık attıydık. Şuraya şunu atalım. Ver abi yemekleri. Buraya herhangi bir tamam şunu da at. Benim elmas setup'ı olup level basıp bir şeyler yapmam lazım. Bu böyle olmayacak çünkü. Elmaslar burada mıydı? Ver abi elmasları bakalım. Set çıkıyor mu? Muhtemelen yapabileceğiz gibi ya. Bir de pantolon yap bakalım bize. Bir de botları yap. Önceki setimi çıkarıyorum. En baştaki şeye koyuyorum abi. Zaten bitmek üzereymiş. Abicim bak vuruyordum az kalsın kılıcı. Beni itme. Levelimiz bu arada bas bir tane daha kritik seviyesi arttı lan. Kahretsin. Şunu koy, toprağa arka altını açacağız. Altın bu. Elması da at. Kemik bende kalsın. Dayı dur bir korkutma beni. At buraya. Camı da açacağız. Çapayı da at abi. Oğlum kaç tane çapa var lan? Camı at. Ok durabilir. Bu arada ok var mı başka yerlerde? Burada yok. Şu meşaleleri alalım biz. Ok var mı abi? Burada yok. Burada vardır ama. kırk altı tane de ok güzel. Sakat edeceğiz millete. Burada kömür en az şundaydı herhalde ya. At. <laughs> Evet. Bir de birine yemek koydum ben bunlarından. Aldım mı onu ben? Almışım galiba. Şuraya şunları at. Hmm, başka büyü masası lazım. Kitap lazım. Kitabın nasıl yapıldığını hatırlamıyorum şu an ama onu bir dahaki şeyde yaparız ya. Acelesi yok. Şuradan elması ver. Demir bunu bunu. Oğlum neler var böyle ya. Elmas, demiri at, altına at. Kömür kaç tane var bunlarda? Şöyle ver. Bunda var, bunda var, bunda yok. Şöyle ver. Bunda yirmi iki, bunda. Tamam abi bölüştüreceğiz. Al sen, al sen de. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Ama ne yapacağız? Kaç boşluk bıraktım ya ben bu evlerin arasında bu arada. Şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Ev mev yapacak olursak on altı blok gidiyoruz, yapıyoruz. <laughs> Daha burada bir tık daha gider ya sanki. Gider değil mi? Hemen gidelim bir toprak bir ev daha şuraya. Oğlum nerede benim şeylerim? Odunlarım. Koydum mu lan ben hepsini onların? Ha buradaymış zaten odunlarım. Ulan kör göz olduk bizden. Şunu şunun yerine ver şimdilik. Şöyle yap. Şu yirmi üçü de at buraya. Ee, ne yapacaktık? Deli gibi koş. Oha oğlum eve bak lan. Çok güzel yapıyor şerefsiz valla. Ne yapacak biz ya? Unuttum. Evi görünce unuttum. Toprak almaya gidecektik toprak. Şu adamdan toprak almaya gidelim. iki yüz altmış sekiz ip istiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Toprak var mı reis? dokuz tane ha. Allah Allah. Buradan hemen tık yapıyorum. Tam on altı tane olsun ki direkt gidebilelim oradan. E gerçi tam on altı yapmayacağız lan. Koş bakalım, koş bakalım. Buradan şey miydi? bir, iki, üç, dört şuradan. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, bir ev daha koyduk. Buradan devam edelim. Reis bitiremedim mi hala? Lan ne yünmüş be. Bir de şu tarafa doğru gidelim. Yalandan. Bizimkiler ayıyı araya almışlar lan. İki kadın. Değişik ama bizim bir kadın herhalde maalesef şehit oldu. O da olmak üzere şu an. Yarım kalbi var ve o da işe yarıyor ya ayılar bu oyunda, seviyorum. Reisler, yün almam için izin var mıdır ya? Ben sizi üç ayda keserim herhalde burada böyle. Arkadaşlar bu arada eski P V P krallarındanız yani ha, ona göre. Tak vallahi fena vuruyorum. Ama bir türlü öldüremedik o şerefsizi ya. Yok abi bunlar böyle ölmeyecek be. Biz buradan geri yukarı çıkacağız. Sen gel lan, seni teke tek de ben bir yiyeyim. Oğlum nasıl düşürdünüz beni gene ya. Gel gel. Oo bunlar beni var ya zıngılatır burada, zıngılatır. Kaç oğlum kaç. Sen de aşağı düş lan. Sen de düş. Hepiniz sırayla aşağı düşün ki yukarıda adam kalmasın. Tak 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 nasıl vuruyorum ha, şerefsizler ölmüyor da lan. Oğlum siz niye ölmüyorsunuz lan? Hah öldürdük birini. Bak arkadaşınızı öldürdüm burada. Şerefsizler. Akıntıya kapılıyorum. Kaç oğlum kaç. Şuraya gideceğiz. Günleri toplayalım ya. Herhalde artık düşmeyiz burada. Ok mok atmazlar değil mi? Şöyle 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 ve şöyle bir yol yapın buraya. Yukarı çıkarız rahatça. Şunu kırarız. Allah aşağı düştü o da. Hadi oğlum aşağıya. Beni sizle uğraştırmayın ya. Odunlar bitene kadar devam. Allah kahretsin ya. Shift'ten elimi çektim. E'ye basınca aşağı düştüm direkt. Yok mu? Buraya hiç düşmemiş. Yünleri alalım. Şurada da var da canım yetmeyecek ona. Köyümüze gidelim. Kaç tane topladık? kırk tane. İyi, iyi, güzel. Köyümüze gidelim. Evimiz de güzel duruyor ama abi ya. on numara duruyor vallahi va. Şu evin haline bakar mısın? Ablacım yürü yürü, nereye gidiyorsun? Zor kurtardım ya canımı. Çekil lan. Şuraya bir yere de bu ışık koymak lazım bu arada ki zombi çıkmasın oradan. Evet, evcağızımıza geldik yine. Günlerimizi koyalım. Sandık gelmiş, bir tane daha koyalım hemen. Şurada taşları alalım. Al, al abi. Bir de burada vardı galiba. Al. Burada var mı? Yok. Tamam yeter. Şöyle taşlarımızı koyalım. Uyuyalım, bölümü bitirelim. Evet gencolar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.